Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba. Yeni güncelleme.
Çok büyük bir güncelleme geldi. Dünya tamamen değişti ve mükemmel bir şekilde oldu. Her şey yenilendi. Ee, P K X D'ye Demon Huntrix güncellemesi geldi.
Evet.
Bence çoğumuz biliyordur. Bir film bu. Ee, bakın burada da göstermiş, Rumi var.
Evet. Neredesin?
Ee, Rumi var, işte Mira var, Zoe var.
Zoe çok iyi.
Ee, şimdi dünyayı inceleyelim. Şu evin güzelliğine bakın. Bakalım ne kadar. Aa, ama gerçek parayla iki yüz yetmiş beş lira.
Ay kaç tatlı.
Çok güzel bir ev. Gerçekten oradaki filmdeki binalara benziyor. <gasps> Ne kadar güzel olmuş sahil.
Abla sahil ne kadar güzel.
Ormana benziyor. Çok güzel olmuş.
Evet. Ben, bu burada yirmi dört saat kalmanı göster çekeriz bence.
<gasps>
Çok güzel.
Buraya saat, buraya saat gelmiş. Arkadaşlar. Ay gene Burak'ım gelmiş ya. Burak'ın aranıyordu. Hep aranıyor. Burak'ın ne yaptı gene acaba?
Ya. Bilmiyorum.
Hmm, şurada saat. Çok güzel bir saat eklenmiş. <gasps> Robot nasıl olmuş? Robot. Robot çok tatlı olmuş.
Abla ayı.
E, mağazaya girelim.
Ben burada bir şeyler yapacağım.
<gasps> Oo, çok güzel. Rumi. Rumi çok güzel.
Çok güzelsin sen ya. Ama gerçek var.
Rumi'nin saçı gerçekten bakın bu şekilde böyle bildiğiniz saçı gelmiş yani. Saçı, kıyafetler bile aynı. Yüzü bile çok güzel. Ama Zoe gelmemiş mi? Ya sadece Cino'yla Zoe, ay Rumi gelmiş. Ama inşallah diğerleri de gelir.
Oo ne geldi?
Bu ev çok güzel. <laughs> Petlere bakın. Bir dakika, çok tatlı bir pet gördüm.
Arkadaşlar ben nasıl alacağım?
Tek boynuzlu at. Çok güzel. Ee, hemen bakalım. Şu... Hadi bakalım bakalım bakalım. Wow, bir dakika. Ha, buradan hepsi gerçek parayla.
Arkadaşlar.
Oh, bu gelmiş. Bu da çok güzel.
Aa, abla.
Bunu da Rumi'nin saçına benzetiyordum ama Rumi'nin saçı geldi zaten. Çok güzel. Ee, bakalım bakalım kıyafeti. Oh, kawaii paketi. Bu kız çok güzel.
Ben onu geçtim.
Çok iyi. Bayıldım bu arada hepsine. <gasps> Burada bütün kıyafetlerin olduğu bir paket mi bu? <gasps> Çok iyi bu arada. Aşırı iyi. <gasps> Çok güzel. Bakayım.
Bu kaç liraya?
Şöyle bir çok güzel gerçekten.
Bayağı pahalıymış.
Şunlar e, Maxine şeyleri var.
Abla dansını alayım. Kaç elmasım kalır?
Hmm, şu ne?
Almayacağım.
Bisikletçi falan diyor. Çok güzel. Güzel güzel bence. Bence aşırı güzel bir güncelleme. Hemen e, ilerleyelim bakalım buralarda. <gasps> Arkadaşlar artık üç tane dünya var. Yani şurada da eskiden olduğu gibi, ay duygulandım, eskiden de böyle sen bilmezsin ama çok güzel. Eskiden de böyleydi.
Evet ben onu biliyorum.
Oh, parlak oluyor. Bu, bu oluyor herhalde. Evet, parlak çok güzel. Aşırı iyi bu arada.
Allah'ım bu ne?
Çok iyi.
Hadi seviyorum.
Gel. Çok güzel. Arkadaşlar şöyle kısaca bir e, hatırlatma geçeyim. Biz e, kreatör başvurusu yaptık. Abonemiz yetiyordu. O yüzden kreatör başvurusu yaptık. Ya zaten ikimizin de hayali kreatör olmak. E, videolarımız gerçekten izlenmesi gerekiyor. Lütfen izlenmelerimizi arttıralım arkadaşlar.
Evet.
E, gerçekten bizim çok büyük hayalimiz bu. E, inşallah hayalimiz gerçekleşir. E, çok heyecanlıyız da. Ee, izlenmelerimizi, abonelerimizi lütfen arttıralım arkadaşlar. Özellikle Cadılar Bayramı güncellemesini videosunu e, izleyelim. Çünkü o videoyla katıldım ben. E, lütfen inşallah kreatör oluruz.
Evet en çok
İnşallah isteyen, hayali olan bütün herkes kreatör olur. Evet arkadaşlar, e, bugünkü videomuz bu kadar.
kanalımıza
Gerçekten video daha çok uzamasın. Daha çok şey var. Yani almak istiyorum her şeyi. Ama video uzayacak. O yüzden hoşçakalın. Lütfen kanalımıza abone olun ve videolarımızı izleyin. Hoşçakalın.